Açık kaynak kodlu programı nasıl parayla satıyorlar ya da abonelik istiyorlar? Bir yazılımın açık kaynak olması onu parayla satamayacağın anlamına gelmiyor. Ee, yani öyle bir limitleme yok lisansta. Bu bir yazılım açık kaynaktır, sen bunu para karşılığında satamazsın diye. Hatta sen şu an bir birey olarak gidip e, açık kaynak bir uygulamaya gidip parayla satabilirsin. Hiçbir kod yazmana rağmen gidip satabilirsin. E, ama tabii mantıklı olmuyor. Kişi biliyorsa programın ücretsiz olduğunu senden satın almaz. Sadece şöyle bir şey olabilir. E, yazılımı açık kaynak yaparsın tek üreticisi olarak. Mesela Discourse'u düşünelim. Discourse forum değil mi? Bizim forumumuz da Discourse e, ile çalışıyor. Biz şimdi Discourse'a para ödemeden kendi sunucumuza kurabiliyoruz. Ama Discourse diyor ki sen barındırma işlemini yapmak istemiyorsan e, bana öde parayı. Ben senin için her şeyi taktiği hazırlayayım. En güncel yazılımı sana sunayım. Sana sunayım. Yani bir hizmet olarak e, kendini de pazarlayabiliyor. E, dolayısıyla e, yani birçok çeşidi var bu özgür yazılımların ya da açık kaynak yazılımları e, para karşılığında satmanın birden fazla yolu var. Yani lisans sana bunu para karşılığında satamazsın diye bir dikte etmiyor herhangi bir şeyi.